Tam Sultanahmet Endüstri Meslek Lisesi'nin arkası burası. Oo. Güzel yerler, güzel mekanlar. Eminönü bölgesi. Sultanahmet'in arkası. Arka mahallesi yani. Sahile doğru inerken. Evet, güzel yerler. Hadi dostum, yapabilirsin. Git.
Gafur abi.
He?
Gara her az destek olay hemaret ya.
Ha.
Vallahi Gafur abi.
Sahile inelim mi buradan?
Sahile
Sahilden gidelim. Ama trafik var orada ya.
Ne Gafur abi? Ne
Tamam, trafik var orada, boş ver. Tam turistik yerler.
Vallahi Gafur abi
Turistleri burada sağıyorlar.
hatta hatta الواد konuşman her ya. Ne ya?
Tabii ki de.
Diyeceğim vay hoşuk gibi valla valla bir haram.
Valla çoktan buradan birini bulmuştum belki.
Gafur abi işte beş uğraş askeri kim hata vedere. Yani وكان بين وكان هرن جيك خوش هذه ما هاتنا عليه شكل سلطان احمد.
Ha.
Ya değil bunu cizili ve ha kol har bu çıkacak hoş mu de. Valla bu bede be disa çareket yani niyet ne duyacak ber helake her.
<laughs>
Vallahi yani şu foto zani seni kilo şiriki mezene daha fazla. Bunlara bakınca diyor, evdekine de ekmek veresim gelmiyor Gafur abi.
Doğru söylüyor.
Açık
Valla Topkapı Sarayı surları.
Allah Allah.
Tabii Topkapı Sarayı burada, Ayasofya, Sultanahmet. Öf, balata kokusu geldi ya.
Da polise var ya.
Çıkış yok mu? Çıkış yok mu? Buradan mı çıkıyorsun?
Yani kure evrega.
Ya bu Topkapı Sarayı'nın oradan tam Ayasofya'nın oraya çıkıyor işte. Tam yanına, önüne çıkıyor. O bahçe var ya,
Aha.
havuz var orada.
Tamam tamam.
Havuzun oraya çıkıyor.
Havza Grover.
Aynen, yuvarlak havuzun oraya çıkıyor. Hadi ama dostum, yürü yürü yürü. Bülent Ersoy gibi kadın. O da Rihanna.
Bak orada çikolatalar yapıyor.
O öndeki Bülent Ersoy'a benziyordu.
Şu C ilk defa bunlar var ya ay be oğlum İstanbul'un ilk defa.
Sana ayıp, ben gezdim buraları. Sen gezmemişsin. Kaç yıldır İstanbul'dasın. İlerisi ters yön ya.
Çiye jor çiye.
Ya Sultanahmet'e çıkıyor da gene çıkamayacağız oradan. Yasak, polisler bırakmıyor. Tam üstümüz o <clears throat> Sultanahmet var ya.
Aha.
Tam üstümüz işte.
Meydan.
Meydan. Şimdi buradan görürsün zaten. Çoğu yere de arabayla girilmiyor burada. Bak Sultanahmet'in arkasındaki kafe.
Bir şey atmadı. Vay be.
Bak. Nerede o? Sana göstereyim bak, şu Sultanahmet işte bak.
O Ayasofya var bir paş gibi.
Ayasofya bu tarafta. Havuz burada işte. Şimdi buradan çıkamayacağız. Polis izin vermeyecek muhtemelen.
Burası yasak mı gene?
Deneyelim ama izin vermeyecek.
Tamam hele ya.
Bak şimdi güvenlik izin vermeyecek.
Canlı da. Hakikaten.
Aa, izin verdi be. Hayret.
Vas kakao metre hatta şahs
Al sana Sultanahmet sol, Ayasofya sağ.
Bir tamam daha da hata bir abi ev oturak şuraya oturak.
Tamam, oturaklar burada bak.
Tam da orta var her bu kadar. Görüyor musun?
İşte burası da şey, o havuz.
Oralarda 50 bin tane delik var.
<laughs> İnşallah polis ceza kesmez.
Hayır.
İşte biz oradan çıksaydık tam o Ayasofya'nın oradan dönüp gelecektik.
Çıkışın var.
Ya var da şuradan çıkacağım ya. Ha? Şuradan yola çıkmam lazım. Geç geç. Geçseydim geçerdim zaten.
Ev jî biz Arabiyanı.
Bak Ayasofya'yı gördün.
Evet.
Normalde buradan motorla geçmek yasak bu yoldan. Yasak. Burada da EDS var diyor ya. Oo. Şimdi Çemberlitaş'ın oralara çıkmaya çalışacağım. <laughs> Ben buraları biliyorum, yola bakıyorum. Burada motor taksilik yapsan güzel para olur yani.